Benim güzel izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ama kız inmiş. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler elhamdülillah Rabbime hamdolsun iyiyiz. Bugün günlerden mangal günü arkadaşlar. Biz bundan bayağı bir ay önce olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Kayınbabam ilk maaşını aldığında tüm görümcelerime bir böyle şey yapmıştı. Piknik yapmıştı kızlarına. Bugün de Rukiye ablama yapıyoruz. O yoktu biliyorsunuz o zaman. Bugüne nasip kısmetmiş. Şöyle ellerimizi bir daha yıkayalım. Şuradaki havlumu da makineye attım. Bir daha havlum vardı, onu da düşürmüşüm aşağı, biraz canım istemedi onu da. Şöyle arkadaşlar kurban etimiz var. Bunu kurbanda doğramıştık. Bunlar da küçük gibi ama olduğu kadar. Doğramıştık arkadaşlar. Dip prizimize öyle indirmiştik. Şimdi de onun avantajını yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi doğranmış bir şekilde çıktı. Tek elim hiçbir yere değmeden tek elle şöyle önce bir tuzlarımızı, baharatlarımızı indirelim. Fazla bir şey yapmayacağım. Söylediğim gibi birazcık baharatlayacağım. Bu videonun şeyi mangal yapılıyor hali kayınbabamın videosundan görebilirsiniz. Biraz önce sıvı yağ ekleyelim. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Etimiz pek yumuşak değil arkadaşlar. Pek sert de değil. O yüzden şöyle bir kendi göz kararımca ekledim. Bol tuzlu olsun. Çünkü tuzunu çabuk emer içine. Şöyle. Ben de inekleri sağdım geldim arkadaşlar. Bugün Ömer'imi duş aldırdım, uyuttum. Toz biber az eklemek istiyorum. Karabiber de azıcık eklesem mi diye düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. Azıcık böyle etin kokusu gitse herhalde herkes memnun olur. Bakalım. Böyle et kokusu geldi mi baya baya herkes de şey oluyor yani. Diyorlar et kokusu güzel olmuyor diye. Şöyle. Bismillah diyelim. Fazla eklemeyelim. Karınca kararınca şöyle. Bunları baharatlayıp soslayıp kızlara göndereceğim arkadaşlar.
Ben de geldim.
Hoş geldin.
Eniştemi koydum onun işe. Büyük
He, Allah razı olsun, iyi etmişsin. Bunlar biz de bayağı bugün geç geldik ya. Siz geldiğinizde yeni çıkarttıydım bunları ben de.
Evet.
De biraz küçük ya, şişe iyi olur mu ki? Olur ne?
Olur yani olur.
Daha iyi bir şey. Sen hasta mısın?
Nasıl bir şey? Benim iyi şekerim bugün.
Hı.
İyi şekerim.
Havalar serin gidiyor, bir de sıcak gidiyor ya. Ondan herhalde.
He. Siz ne yaptınız yine işinizde bugün? İyi miydi?
Vallahi iyi de çok sıcaktı.
Oo ya.
Oo.
Biz de böyle yüksel, iki yüksel. Bir de annem, ben Kaygölü'ne gittik.
Elhamdülillah.
İçecek aldık.
Elhamdülillah.
Oturduk suyun yanında içtik orada Kaygölü'nde.
He, ben gördüm Instagram'dan.
He.
İyi etmişsiniz.
Ondan sonra geldik. Evlerimizi temizledik, buraya geldik.
Ben 3-4 gündür hiç evlere değmiyorum. Dün çok rahatsızdım. Ondan sonra öylece değemedim. Bugün de böyle bir dolaşmaya çıktık. Yani inşallah bir mutfağa girişeceğiz. Rabbim nasip ederse.
Şişe mi düzecek onları?
He, şey yaptım, toz biber, tuz, yağ, bir de karabiber ekledim azıcık.
Şişler nerede eşi? İyi yapmışsın.
Böyle iyi değil mi?
Şişler nerede ki?
Şişlerimizi de onu anneanneme söyleyeyim gelince.
Balkonda düzüm var.
Balkonda mı?
Nerede düzüm?
Tavuk etlerimiz var. Bir de onları baharatlayalım. Şuranın havlusu olmasa hasta olacağım şimdi ben vallahi.
Anneanne şişler nerede? Nerede?
Şuradan bir tane pembe havlu çıkarayım.
Şişler oradaymış zaten.
Orada mıymış?
Ben götürmüşüm.
Hava şöyle salatamızı ben yapmış arkadaşlar. Sağ olsun hemen yapıvermiş.
O bari ortadan kalksın dedim ya.
İyi etmişsin.
Şimdi salata aç olmaz. Sen bana onu ver. Bir de bana tepsi gibi bir şey ver. Düzdüklerimizi onun içine koyalım da.
Şunu sana vereyim. Tepside şu soba tepsisini verebilsem mi ki? Bu küçük gelir ama. Şu şeyimizi götür.
Çay tepsisi de olur. Ne iş?
Şu şeyimiz var ya, sinimiz. Ha, onu daha rahat olur.
Hayır, bunun içine üstüne mi koyalım?
Pişenlerde bir tencere verin mi?
Olur.
Tencerenin içine koyan siz miydiniz? Onda sıcak duruyor.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Şey gibi nail eniştem gildi. Onlar tencereye koyuyor, hiç soğumuyor et.
Soğuma lazım aslında olmuş aynen.
Ama ona büyük bir tencere lazım. Tencerelerinde de süt var ama birinde süt var, birinde de yemek var. Yok. Bir de şöyle kanat but var arkadaşlar. Bunlar da şuraya hem zaten yıkanacak hem de sıcak suyumuz gelsin. Onun için de bunların buzunu da eritmiş olalım. Şöyle bismillah diyelim. Bir de şöyle burada ızgara kanat dondurulmuş diyor. Tabaklı piliçmiş. Öyle yazmışlar. Karabiber şimdi rengini hapşırtacak. Şöyle açalım. Şöyle. Bugün eşimle benim keyif günümüzdü arkadaşlar. Gezdik, tozduk çocuğumuzla. Yüksel gitmek istemedi, onu götürmedik. Ömer'i götürdük. Beraber dolaştık. İhtiyaçlarımız vardı, onları aldık. Yedik içtik diyelim hesabı. Yemek yemedik ama. Çünkü mangal yapacağız. Akşama da dedik hani acıkmazsak iyi olmaz bizim için. Bu arada o şey videomun devamında. Nevşehir videom. Bismillah. Şu etleri biraz ortadan bölsem herhalde iyi olur. Bunu mikrodalgaya da koyabilirdim arkadaşlar. O da var biliyorsunuz ama hoşlanmıyorum. Ona girince etler bir tuhaf kokuyor sanki. Et de, çörek de, ekmek de bilmiyorum. Hoşlanmıyorum pek mikrodalgadan ben. Şöyle. Abo, abo nasıl yanacak ki yarabbim. Allah'ım çok sıcak. Bunlar da pek büyük et değiller aslında. İyi pişerler gibime geliyor ama bilmiyorum. Emin de değilim.
Çıkmıyor. Biraz şöyle dinlenmesi mi gerekiyor? Zaten önce şey pişiririz. İnek etlerini pişiririz. Dana etlerini. Ondan sonra bunları pişiririz. Şöyle. Nasıl da düzmüşler hep sıra sıra üstüne. Aman yarabbim. Kokusundan hiç hoşlanmıyorum. Şöyle de düşündüm arkadaşlar. Leğene bir tane sıcak suyu doldursam içinde dursa diye. Onu da yapmadım. Bileklerimle koparacak bunlar benim. Ben daha ana vallahi çıkmayacak. Azıcık daha dinlensin, yapacak bir şey yok. Ben gidip o tarafta ellerimi yıkayayım geleyim. Lavabo tarafında. Şimdi havluyla silerim. Havlu da kötü olur. Onu da ben sevmiyorum. Bu biraz böyle suyun içinde dursun arkadaşlar. Biraz böyle kendini salsın. İçinde su var. Ondan sonra leğenimizi alırız, baharatlarız. Şimdi ben bir domatestir, biberdir, patlıcandır onları yıkayacağım. Soğan götüreceğim. Közde çok güzel oluyor. Bayılıyorum öyle olunca. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Ablamgile doğru geldik. Şöyle eniştem stil almış arkadaşlar. Bu ne stili ben hiç bilmiyorum. Uzun uzun böyle ama bilmiyorum. Bamya mı? Bu ne stil Leylüş? Domates gibi duruyordu uzaktan ama değil, hiç alakası yok. Şöyle mat yaprakları var böyle. Tüylü. Bu da böyle. Hasan gibi balkonda arkadaşlar kahvaltımızı hazırladık. Kızlar bir sürü bir şeyler hazırlamışlar. Hava hazırladı. Leyla biraz ayağından rahatsızmış. Onu da yeni kaldırdık. Şöyle. Ablamgilin sobası da burada. Kış gelince burada olurlarsa kuruyorlar. Şimdi gidelim.
Şey, altın
Bu altın çilekmiş arkadaşlar. Ne şimdi söyledi Leyla. Altın çilek. Şekere iyi gelen değil mi Leylüş?
He, iyi o herhalde.
Geliyorum bacım. Evet arkadaşlar şöyle kahvaltımız da burada hazır. Hasan bir telefon görüşmesi vardı arkadaşıyla.
Cümleten Arkadaşlar.
Senin ses de karışmış.
Siz, ha?
Sesin karışık geliyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Motordan mı oluyor? Hızlı geldim ya. Yapıştırdım geldim.
Şimdi yakın bekledim de şurada.
Şu iyi olmuş ya şeysi, tuzu falan iyi olmuş.
Bunu makinede yapmışlar ya, acayip oldu.
Farklı bir şey senin.
Hava yaptı bunu.
Ha.
Sanki satın alma şeyler gibi olmuş.
Gözüme de gelen var ya açılmıyor.
Şöyle.
Satın almaz zaten böyle oluyor.
Çok anlamış dayı gözler.
He diyorum ya, aynı öyle olmuş. Arkadaşlar Hasan dün gözlerine damla yazdırdık. Kızarıyor diye.
Bir daha gelişime evin hayırlı olsun diyor.
Bugün
Evet arkadaşlar.
Büyüttüm bir tane de Hasan'a getirdim. Hasan devamlı kullan.
Yok bacım.
Bu simit, bu zeytin denesi, bu haşlama, bu ne la?
Ne yapacaksın ya? Normal gelin vallahi hediyeni istemem ben.
Ya söyleme baba ya.
o da yoğurt.
Yoğurt mu peynir mi?
Yoğurt esas da vallahi yoğurt.
Evet arkadaşlar bu da
Haşlamanız, nasıl haşlamanız?
Bizdeki tereyağı geçen ne diyor biliyor musun işte, kahvaltı yapıyorduk.
bu.
Bunun diyor tuzu az anam diyor. Tereyağı da peynir bellemiş.
Ondan mı he baba?
O tereyağını işte ettim gayrı.
İnadına.
Yo inadıma değil vallahi bak.
Yo ya bilememiş.
Ne olur ne?
Vallahi inadıma değil. Bu da açma börek arkadaşlar.
Şöyle poğaça var arkadaşlar. Evet bu da gözleme.
O koy böyle.
Közleme yani. Hem peynirlisi hem de cacıklısı var.
Erdoğan amca gelin orada yaptırdı.
Bunun zepselisi var.
Oğlumu yakacak.
Peynir mi?
Patateslisi var.
Ne poğaçaymış?
Yumurtalısı var. Bir de
Yapılır da bu.
Peynirli mi peynir?
yağlısı var yani.
Ha?
Şekene yapıyorlar bir de biliyor musun?
O patates satın almıştı.
3-4 türlü şeysi var bunun.
Patates
He. He Hasan sevmez patatesi.
Değil mi?
Patatesinden benim aram yok.
Vallahi
Patates
Şu
Öyle severim de öyle patates.
normal.
sadesi var oğlum.
arkadaşlar eniştem gitmiş simit poğaça almış ama şu simitler de o
Hani o sadesi?
Tane vardı
O sade.
kadar kuru ki.
mı?
Ne bileyim ben doğramışlar.
Şöyle domates biber kızartması yapmış
4 tane aldım oğlum.
Dördünü.
hava.
Bundan ye.
Hepsi aynı.
Patates kızartması.
Allah'ım o da pek kuru olmuş.
Şöyle kahvaltılıklar.
Şu mu kurban?
He bak.
Şu da Yüksel Efendi'nin çikolatası.
He bunlar karnını doyurdu çocuklar.
Evet.
Hasan da bir şeye gitti geldi.
Hani ekmek getirmemişsiniz.
Ha Leyliş otur kız, Leyliş getirsin orada.
Patatesi çikolata yersen iyi olur.
O zaman biz kahvaltımızı yapalım. Bu da domates doğrayıp geliyor.
Bundan kaçacağım ben.
<laughs> Çay var Leyliş ama çarpmayın gel. Dikkatli ol.
Niye mi öğrendin?
Efendi.
<laughs>
Bakıyorum da gizli saklı işler çeviriyorsunuz.
Patatesi yere düşürdüm.
Babayla kız.
Babayla
Taze taze nasıl güzel bir ekmekler.
Şöyle alalım efendim.
Pamuk gibi aynı çöreğe benziyor. Döner yemişler sabah sabah.
Vallahi.
Çorba içmiş, döner yemişler.
Çay var anneciğim orada, çay var.
Hangi kız? Yarın
Sabah döner mi
Hasan'a
dönerim var.
yedim?
doğru git annem.
Oğlum.
Hasan'a git.
Ben de ya yemedim ki ben.
Sağ diyorum, yarın dürüm yapıyor şeyi, paket yapıyor.
Hadi git.
Ne bileyim abi.
Ben mi alacağım?
Evet sen sordun.
Evet, bu da Rukiye yapmıştır.
Yüksel sesini kız.
Arkadaşlar biz kendimiz gidik mi eve getiriyor dönerlerimizi.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bunlar tek başlarına kendileri
Yalandı götürün.
Arkadaşlar bu yalan.
yiyorlar.
Yalana hiç tahammülüm yok enişte, yapma. <laughs> Şaka niyetine yapıyor arkadaşlar tabii ki de.
Ben de bunların suçunu söyleyeyim.
Bak gırgır olsun mu, gırgır olsun mu?
Evet.
Biz bir yere gittik mi bunların hakkını alıp geliyor eve giderken. Bak bunlar kendi başlarına yiyip geliyorlar.
Aklınızı başınıza devşirin.
Aynen. Bundan sonra masa baş
Bundan sonra yok.
Taşındık kararımızı verdik yani artık.
bir şey <laughs>
Yani
Ben dün arkadaşlar iyice yalan işine başladım abi.
Artık keselerimizi ayırdık. Aha.
ne yapıyordun, ne yapıyordun?
Biz almaya geliyordum Hasan'la.
Bundan arkadaşlar dün oturuyor ki Hasan'la getirdiyor uşaklar. Ben ona şey ısmarlayayım diyor. Neydi onun adı?
Künefe.
Ama bugün de dedi kadın, biliyorsun akşam Hasan'ımla gideceğim dedi.
Dur bir dur. Neydi onun adı?
Künefe.
Bu ne ısmarlıyor?
Künefe.
He.
Baktım ne eniştem aradı. Gelmedin ki diyor. Çağırmayın ki nasıl geleyim diyor.
Valla ben zaten dünyada genç gibiydim oğlum.
Ben de gelemedim zaten.
Hastaydı. Ben de hastaydım o da.
Şaka yapıyorum. Ben dün Ulan sen orada çakıl çektim ben de.
İşi vardı bunun. Ha, işi vardı bunun.
Bak ama
Böyle de işte
Ben de Gülağaç'a gittim.
sen bak, bizim olduğundan haberin yok ama sen arayla demedim ben sana
Gülağaç'a
Değil mi?
bunu demedim.
Hasan ama 4.30'da gittin işte işe.
Sen
Ben
O zaman
kaç?
2'de gittim.
O zaman geldi.
Ha, sen erken gitmişsin.
Gördün
Gülağaç'a gittim ben.
Doğru.
mü satmış beni arkadaş.
Yok yok satma değil lan. Gülağaç'a gittim.
Bizi bile sattı dayı bak hele adam çorba içmiş, döner yemiş gelmiş de.
Ömer düşen lan ne yapıyorsun?
Bize de şey almış gelmiş pasta börek bir şey.
Aman Hasan, anne diyeceğim. Düşen oğlum. Düşen annem Allah göstermesin.
Valla.
Çocukların karnını doyurduk arkadaşlar.
Ömer, öyle şuraya çık oğlum gel şuraya şuraya.
Keyifli bir yemek yiyelim diye. Böreğimi sevdiniz mi? Elmas halamla şey yaptı. Annem yaptı dün.
Ellerim
Ben
Atla ben.
çok güzel olmuş.
hasta yattım arkadaşlar. Hiç ben dün bakmadım hiçbir şeye. Allah razı olsun onlar yaptılar.
Ben akşam Hasan'a yazdım gittim de canım istediydi.
Vay kuzum vay. Keşke gelseydiniz.
Yapıyorlar
Yine de Derman bacımız azıcık bir şey salmışmış onu yedim bir şey geçti de. Buna da olursa bu koysunuz ya daha da.
Allah.
Ha, doğrudur.
Dökme baba kafasına dökme baba.
Ömer kafama dokun hemen indi.
O zaman bizlere afiyet olsun canlar. Nevşehir'e doğru geldik. Ömer, Hasan, ben. Çekirdek aile gezmelerde Yüksel. Leyla'nın yanında kaldı arkadaşlar. Leyla aşkına tutulduk bu yıl. Burada böyle saat kulesi var. Borsa Kavşağı'ymış buranın ismi bak. Nevşehir'deyiz arkadaşlar. Nevşehirlilerimize, herkeslere selam olsun bu arada.
Nevşehir'den bayağı izleyicimiz var. Hepsine kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum.
Evet. Hemen yavaş. Ömer'im de bay bay yapıyor sizlere. Bay bay diyor. Elini ağzına alma anne.
Ne?
Ömer ağzı diş çıkarıyor arkadaşlar. Ellerinin ikisi de ağzında.
K B K
Evet, ağzına alma anneciğim. Yapma. Ya. Her yere değiyor ellerini, yapma. Bir siliyorum bir yok.
A D
Değilmiş, duyuyor musun?
Ha.
<laughs> Ellerini, her yere değiyor elle. Sen biliyor musun? Çok sıcak arkadaşlar.
D D
Hava aşırı. Şöyle bir turlayıp biz de evimize doğru gideceğiz. Bugün kendimizce planlarımız var.
K
Hasan'ın bugün boş gününün son günü değil mi Hasan?
Evet. Evet, normalde de var da boş böyle uzun süreli değil. Öyle haftada bir gün falan diyeyim var.
He.
Eğer iptal iptal olmadığı sürece.
İnşallah olmaz çünkü iyi olmuyor.
İnşallah iyi olmuyor boş kalınca. Tam sezonun ortası arkadaşlar. Hani yazdı kışta olsa iş sıkıntı değil.
Aynen.
Araman, dinlenin, gezin ama şimdi beklediğimiz 2-2,5 aylık bir çalgı çalacağız. Hani o da iptal olunca bir iyi olmuyor yani.
Bizim sezonumuz şimdi.
Yani
Kış boyu yok. O yüzden
ona göre de iş alıyor. Hani bir daha da alınmıyor aldın. Herkes tutuyor mesela sırasını. Hı. Hayırlısı bakalım. Yarın yine Nevşehir'in Kalaba'da olacağız.
F O B O D
evet. Nevşehir kalabalıklarımız varsa eşim
Var, izliyorlar bize.
O D
geliyor size doğru.
Onlara da selam olsun.
O D O D U O D
Evet annem, otobüs.
Güzel bir 3 günlük program olacak inşallah orada.
O A D.
İnşallah. Kazası belası gidip gelmek nasip olur inşallah.
İnşallah. Yarın tekrar girip buraya geleceğiz arkadaşlar. Davullarımızı alacağız buradan, öyle gideceğiz.
Buradan geçip gideceksiniz değil mi böyle?
Buradan gideceğiz. Yarın bırakacağız. Şimdi bırakacağız. Yarın alacağız inşallah.
He, inşallah. Sen söylersin adama aciliyetim var diye.
Söyledim, dün aradım ben adamı.
Ha iyi.
Yaparız dedim.
Artık Nevşehir'imizde bize sanki şey gibi geliyor. Aksaray'a gelmişiz gibi oluyoruz.
Alıştık ya bu.
Alıştık. Ömer'in kimliğinde doğum yeri burası. Ömer sen Nevşehirlisin oğlum.
O, M, M.
Öyle mi yazıyor Nevşehir?
Kimlikte yazmıyor ki artık şey doğum yeri.
D, D, D. D, D, M, M.
Ne Ömer? Çocuk değil diyor, Ömer'im diyor.
Ne Ömer? Ha.
Çocuk değil mi? Çocuk. Şişt, çocuk.
Çocuk.
Sen.
D, D, M.
Çocuk değilim Ömer'im diyor.
Çocuk değil Ömer mi?
<laughs> Bunu biz bundan bir iki gün önce öğrendik arkadaşlar. Babam dedi ki şu çocuğu getir hele Cansu bir ısırayım öpeyim dedi. Çocuk değil Ömer, Ömer dedi ona da. Aynı bu şekil bir şey, böyle şey yapanısımız geldi.
Allah Allah.
Sen çimcikleri sen ısırırız bak.
Baba.
Ne çocuk?
M.
Ömer mi?
<laughs> He.
A.
He diyor.
<laughs> H'si de benden gelme bir kelimesi. İzleyicilerimiz diyor ya.
He ben çok seviyorum. Ben öğrettim ama buna he diye. He he diye bitiriyor ama küçükken bak he diyor.
Ne? Ha. No.
He.
<laughs> Şey ya, ben sürekli he derim ya, o yüzden benden aldı sanıyorum. O da bak sen demiş.
Ben fazla o kadar demem de.
Dodo.
He diye bir kere dedim buna. Hoşuma gitti he diye iyi diyordu.
He, sonra bir daha dedirttim de.
İyi diyor sonra alıştı.
Oda, fa, oda.
Otobüs o. Şöyle şey geldik arkadaşlar. Sazcının olduğu bölüme saz teli 20 lira. Grup kursları.
Ava, fa, o.
Gitar 800. Bağlama 800. Ha, bura hem satıyor hem tamir yapıyor. Bir sürü malzemeler. Bu bölüm saz şey. Bakın burada da müzik organizasyon bölümü. Arka tarafta var bir de canlı müzik kayıt stüdyosu diye. Bu bölümde bu bölümmüş bakın. Şu taraf telefoncular. Şu karşısı da yine aynı şey çıkıyor. Bizim döndüğümüz yola. Şu yuvarlak kule gibi yer. Aynı Efor gibi, bizim Aksaray'ın Efor'u gibi burası da. Alışveriş bölümü.
Oda, fa.
Bu şekilde canlar. Evet arkadaşlar biz arabamızı park ettik. Şöyle bir hemen soğuk içecek aldık çünkü çok sıcak.
Evet, hava bayağı.
Bir çöpüm var, şuraya atayım.
Ömer de bunun bütün alma arkadaşlar. Benim içecekler bunlar. Red Bull severim ama burada Red Bull görmedim.
Asitsiz ya.
Yok bunu da severim, Red Bull da severim. İkisi de güzel.
Şu ilk defa kavun ve çilek aromalıymış.
Kavun mu şey karpuz bölümü.
Çilekmiş bir de kavunmuş.
Ha. İç bakalım nasılmış o.
Bir açsan.
Bak.
Evet arkadaşlar biz şöyle bir yol üstü bir tatlımızı yiyelim dedik.
Yaş pastayı bayağıdır doğum günü şey yapmadığım zaman arkadaşlar canım çekti.
Evet.
Yiyelim dedim Cansu'ya, o da olur dedi. İki kişilik yaptı arkadaşlar. Bütün de bir normalde şöyle.
Aman kim yiyecek?
Kesti içeride.
Fazla olunca yiyemeyiz ki.
Ha?
Fazla olunca yiyemeyiz. Bir de yemekte yedik geldik ya kahvaltı.
He. Ömer sana şu çileği bilsem de bir yiysen de. Bildin mi?
Şöyle.
Hı?
Arkadaşlar Ömer'in bebek arabasının içi kırık, kırdı. Şuralarını yırttı. Bunu Rukiye görümcem bu sene bize yeni verdi. Daha kadın hiç kullanmamış.
Yere.
Biz alacaktık, almayın dedi. Ben kullanmıyorum, onu götürün dedi. Biz de bunu getirdik. Üstünden bir ay iki ay geçti. Ömerciğim bunu kırdı. Evet. Şimdi diyor ki onu Hasan kırdı diyor. <laughs> Hasan bunu suç ortağı.
Ve ben hemen bana atıyor arkadaşlar, bir şey oldu mu? Hı.
Eyvallah. Her şeyden en çok sevdiği Hasan, her şeyin suçlusu da Hasan.
Evet, ne olursa benden biliyor.
<laughs> Evet. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, çocuklara biraz böyle tişört tarzı biraz alışveriş yapmaya geldim. Yine her zamanki gibi ikisine de hep aynı almaya çalışıyorum. Şunları çok sevdim. Mesela şöyle. Ama sarıyı Ömer götüremediği için şöyle lacivert tarzı aldım. İkisininkini de aynı aldım. Şöyle bu tarafa gelince mis gibi çiçek kokusu geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel süslemişler buraları. Bu taraf beyaz çiçek. Hasan bir tane elektronik alet alması gerekiyor. Bu tarafa geldik.
Ben geç var.
He, ışık saçan elektrik.
Bura bayağı büyük. Burada buluruz herhalde.
Şu LTD ŞTİ ne Hasan?
Limited şirketi.
<laughs> Öyle mi?
Limited Leader. Öyle.
Ha, onu hep merak etmişimdir. Araştırmadım da hiç. Tam bize göreymiş buralar ama bunu balkonumuza taksak alsak da.
Lambayı var ya. Ben bak bendekinden görüyorum. Bundan alkan var ya.
Bizimki bundan büyük biraz daha sanki.
Biraz daha büyüğü de bu kaç paradır kim bilir bu ya.
Sor bakalım.
Düğünlere kuruyorum adetler çok güzel olur.
Almayacağız ama. Bak burada da anahtar çeşitleri var.
Sen gidin.
Hep şeye göre Hasan. İnşaata göre bir şeyler arıyorum, araştırıyorum. Şöyle burada da avizeler var arkadaşlar. Bunların temizliği insan ömrünü gir gibime geliyor. Bilmiyorum. Hiç kullanmadım daha önce. Ama çok böyle ışıl ışıl. Güzel. Annem bunlar hep lamba ömeye hepsi. Senin en sevdiklerin. Hepsi, hepsi. Neymiş bunlar? Gel seni aynadan bir göstereyim kendine bak. Ay. Şapkasını yedim giydirdim çıkartıyor arkadaşlar. Şu güneşliğini açıp örtebiliyoruz. Ama açtırmıyor Ömer sağ olsun. Öyle. Dolanıp eve doğru gideceğiz artık arkadaşlar. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Ha düz durur musun anneciğim? Ömer'im düz dur. Düz dur bebeğim. Arkadaşlar biz buradan balkonumuza, balkona değil evin etrafına ışık alıyoruz. Işıklandırma yapacağız inşallah. Duvarların kenarlarına. Hasan'ın en büyük hayali buydu en başından beri. Böyle evin etrafı hep aydınlık olsun istiyordu. İnşallah nasip olacak. 4-5 ya da 6 tane lamba aldı. Ama şöyle uzun uzun şöyle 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 uzun uzun şeyler. Aşağı doğru bakan, yukarı doğru bakan lambalardan aldı. Bunlar da böyle balkon dışarı lambalar herhalde. Yani alışverişimiz devam ediyor. Ufak tefek evimizin eksikleri var. Yani dış bölümün eksikleri var. İçeriler Öyle ama söylediğim gibi ufak tefek böyle keyfimize göre alışverişlerimizi yapmaya devam ediyoruz. İçine böyle hani gittikçe yanıyor lambalar. Onlardandır ya da yukarı yapılanlardandır. Şöyle şeyleri bir severim ki. İncikli boncuklu. Ama biz evimize böyle bunlar için yer hiç yapmadık arkadaşlar. Ne yukarısına ne de etrafına. Bilmiyorum, gerek mi duymadık ya da aklımıza mı gelmedi. Böyle görünce insanın aklına geliyor. Ama o kadar da hani aman aman illaki olacak diye bir şey de yok. O zaman biz devam edelim canlar. Evet canlar, biz gezmeye devam ediyoruz. Öyle bir görüntü alıyorum abi. Fikir olsun diye. Şöyle. Çok güzel kanepeler şeyler var burada. İnşallah buralara gelmekte nasip olacak bir gün ilerleyen zamanlarda. Ama böyle yerlere bakmayı çok seviyorum. Şu ileridekiler biraz daha koyu renkli. İyice ileride şey var. Köşeli koltuklar var. Köşeli koltuk. Hasan da elektronik aletler bölümüne girdi arkadaşlar. Onun orada biraz işi varmış. Burada da şöyle yine çocuklar için tişörtler şeyle. Sütü çok güzel şu şey elbise. Ama bunu nerede giyecek? Düğün neydim olsa Zeynep'imizi alırdık. <laughs> Bırak bırak sökme. Ömer sökme annem. Sökme. Şöyle. Çocuklar için tişört aldım arkadaşlar. Yüksel Ömer'e bayağı ikisininkini de aynı aldım. Renklerini, şeylerini. Hey annem. İçeriye burada girsek de Hasan gelince iyi olur aslında. Daha bir dolanıp çıkılsa şöyle. Evet canlar şöyle. Şu altın işleme olayı bu senenin bence en iyi modası olsa gerek. Çok güzel görünüyor. Bu tarafa doğru geldik. Buradan da yine Hasan bir alacağı malzeme var. Onu alıp sonra bir daha bir şey alacağız. Sonra dolaşacağız, gideceğiz. Öyle. Bir daha bir daha derken bitmiyor. Şöyle bakın. Çok güzel görünüyorlar. Efendim? Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videolarımızda yine görüşmek nasip olur. Şu karşıdaki yemeni de yıkadım, oraya asıverdim. Öyle canlar. Allah'a emanet olun.